Kirpikleri yaparken bu kısımdan başlıyorum ve ince bir ip tercih ediyorum. Etamin ipi de kullanabilirsiniz. Zevkinize kalmış bir şey. Ve giderek kirpiklerin boyunu uzata uzata devam edeceğiz. İğnenin ucu sivri olacak ki istediğimiz yerlere rahat batıp çıkalım. Ayrıca yaparken diğer göze de bakarak ilerleyin ki ikisi arasında farklılıklar olmasın. Bu köşe kısma denk gelen yeri biraz çapraz batmayı tercih ediyorum. Daha sonra en uç kısma geliyorum. Burayı da aynı şekilde çapraz batıyorum. Orantılı olması adına da daha sonra orta kısmını yapıyorum. Erkek bebekte sadece bu uç kısmındaki çaprazlıkları yapıyorum ve kısa yapıyorum.